Ramazan Bayramı ve fındık hasadının yaklaşması ile ikinci el otopazarı da hareketlendi. Küçük Melen mevkiinde kurulan ikinci el otopazarına gelen vatandaşların bazıları arabalarını satmak için çabalarken bazıları ise alıcı durumunda incelemeler yapıyorlar. İkinci el otopazarında fiyat ve satışlardan en memnun olan kişiler ise otogalericiler. Vatandaşlar ise fiyatları pahalı bulduklarını söylediler. Özellikle siyasi belirsizliğin piyasaları olumsuz etkilediğini söyleyen vatandaşlar, hükümetin kurulmasıyla tedirgin olan piyasaların rahatlayacağını ve araç fiyatlarının daha da aşağı düşeceğini ileri sürdüler. Bir otogaleri sahibi ikinci el şu anda seçimlerde etkilenmiş oldu. Bayrama yakın şu anda yüzünü göstermeye başladı. Şu an gayet iyi, ikinci el gayet aktifleşiyor. Şu anda memnunuz. Hemen hemen her bütçeye göre araç var dedi.
İkinci el şu anda bayram öncesi, gerçi e, seçimler de etkilemiş oldu. Bayrama yakın şu anda yüzünü göstermeye başladı. Şu anda gayet iyi. İkinci el şu anda aktifleşiyor. Yani şu anda memnunuz.
Fiyatlar nasıl? Fiyatlar?
Fiyatlar biraz sı- sı- var.
Herkese uygun araba var mı yani?
Hemen hemen her bütçeye göre var. Ee, bayram işini şunu da şöyle söyleyeyim. Sıfır araçlar etkiliyor. Sıfır araç fiyatları biraz yükseldiği için vatandaş ikinci ele talebe başladı yani şu anda. Ekspertiz yaptırsınlar. Bildiği kişiden fikir alsınlar. Bizim isteğimiz bu. Yani bilmedik kişiye gidip de baktırmasınlar. Bizim de işimize gelmiyor. Bu işi bilene gitsinler yani. Bilene gittikleri zaman hiçbir sorun yaşamazlar. Biz de yaşamayız. Zaten biz malımızı sahip çıkıyoruz. Gelen vatandaşa diyoruz ki bu araba diyelim atıyorum misal otuz liraysa gelsin takasla biz bunu değerlendiriyoruz. Bir iki lira tersi oluyor. Fazla bir şey olduğu yok yani. Vatandaş bizden daha karlı.
Pazarda otomobil arayan bir başka alıcı ise birkaç aydır durgun, vatandaş kararsız. İşlerde iki üç aydır epeydir bir durgunlaşma var. İstikrarsız bir durum. Fiyatlar yüksek, yani vatandaşımız kararsız. Cebinde üç beş kuruş parası var diye konuştu.
Yani istikrarsız bir durum. Yani fiyatlar yüksek. Yani vatandaşımız yani kararsız yani. Cebinde üç beş kuruş parası var. Ben hem alıcıyım hem satıcıyım, esnafım. Zaman zaman vakit buldukça geliyorum. Ya mutlaka olacaktır tabii ki. Yani fındık zaman şurada kaldığı bir buçuk iki ay gibi bir zaman. Yani vatandaş her türlü esnaftan fındığa borç para da alabiliyor. Efendime söyleyeyim kendine güvendiği için bahçesindeki fındığına göre de karar verebiliyor yani. Mutlaka etkileyecek tabii ki. Yani bayramdan sonra fiyatlar biraz daha yükselecek diye düşünüyorum.
Bir başka otomobil alıcısı ise fiyatlar bayağı güzel, uygun. Geçen seneki duruma göre fiyatlarda bu sene yükseliş var ama herkesin kesesine göre de araba var. Seçimlerin etkisi haliyle her şeyde var. Sadece araba pazarında değil, bütün her şeyde var dedi.
Geçen seneki duruma göre biraz fiyatlarda biraz yükseliş var ama yine de herkesin kesesine göre bir araba var.
Seçimlerin etkisi haliyle tabii her şeyde var. Seçimlerin etkisi sade araba pazarında değil, bütün pazarda var.
Her yerde
Bütün her yerde var. Tabii ki, tabii ki. Herkes tedirgin şu anda.